Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi subhanahu ve min illa yusebbihu bihamdihi. Allah'a şükürler olsun. Abdest konusu bitti. Abdestin farzları bitti. Abdesti bozan sebepleri ne yaptık? Okuduk. O da ne yaptı? Bitti.
Beli.
Sonuçta abdest konusu bütünüyle ne yaptı? Bitti. Gusül konusuna giriyoruz. Gusül lügatta bütün yıkamalara şey denilir. Gusül denilir. Bu yıkama istiyorsa tabak yıkaması olsun, istiyorsa elbise yıkaması olsun, istiyorsa beden yıkaması olsun.
Beli.
Oldu mu?
Gusül hepsine gusül.
İstiyorsa bedenin tümü olsun, istiyorsa bedenin bir bölümü olsun, eller olsun, ayaklar olsun.
Beli.
Yani lügatta gusül bütün yıkamalara ne deniliyordur? Gusül deniliyor. Lügat manasıyla.
Beli.
Elbise yıkadın mı gusül, tabak gusül, bedenin tümünü yıkadın mı gusül, sadece elleri, ayakları yıkadın mı hepsi gusül.
Beli.
Ama hangi mantıkla? Lügat mantığıyla.
Beli.
Ama şeriatta, istilahta, şeriat istilahında gusül sadece neye denilirdir? Gusül bedenin tümüne yıkanılmasına denilir.
Beli.
Sadece ellerin ve ayakların yıkamasına şeriatça ona şey denilmez.
Veya bulaşık gusül denmez.
Gusül denilmez.
Gusül denilmez.
Neyin yıkanması gerekiyor?
Vücudun
Bedenin tümü yıkanması gerekiyor ve bir özel bir niyetle. Bir de şeyle getirilmesi gerekiyor.
niyet
Niyet getirilmesi gerekiyor. Şeriatta sadece bu bedenin tümünün özel bir niyetle yıkanmasına şeriatta, şeriat istilahında gusül denilir. Tabak yıkanmasına şeriatta gusül, elbise yıkanmasına şeriatta gusül denilmez.
denilmez.
Bedenin bir bölümüne yıkanmasına şeriatta gusül denilmez. Ama lügatta bunlara gusül denilir mi denilmez mi?
Beli.
Lügatta bunlara gusül denilir mi denilmez mi?
Beli.
Lügatta bunlara gusül denilir.
Beli.
Şeriat tabirinde, şeriat teriminde denilmezdir. Oldu mu?
Beli.
Hepiniz de ilim okuduğunuz için ne denilir? Lügat anlamla istilahi anlam arasındaki fark nedir? Lügat anlam amdır, geneldir.
Beli.
Bütün yıkamalara ne yapılırdır?
O diğer has.
Denilirdir. Şer'i anlam, istilahi anlam ise nedir? Hastır. Sadece bedenin tümünün özel bir niyetle yıkanmasına denildir.
Beli. Beli.
Gusül hakkındaki bilgiyi anladım inşallah.
Beli.
Biz burada hangi guslü okuyacağız? Gusül hakkında böyle bilgi verdikten sonra biz şer'i guslü okuyacağız. Tamam kardeşim? Sadece şer'i gusle geçmeden gusül hakkında güzel bir bilgi verdik. Lugavi anlam var, bir de şer'i.
İstilah.
İstilahi şer'i anlamı. Ama biz burada hangisini okuyacağız? Şer'i.
İyi.
Ne yani? Bedenin tümünü özel bir niyetle yıkama olayı şer'an gusüldür. Biz ondan bahsedeceğiz.
Beli.
Hadi oraya kadar gidelim, sonra yolumuza devam ederiz. Tamam kardeşim?
Beli.
Faslun, bu bir fasıldır. Fi mucibil gusli. Guslü gerektirende bir fasıldır. Yani guslü hangi sebepler gerektiriyor? Hangi sebepler tahakkuk ederse, hangi nedenler tahakkuk ederse gusül gerekiyor. Ama hangi gusül? Yani şer'i gusül.
Beli.
Yani bedenin tümünün yıkanması gerekiyor.
Ek bilgi veriyor. Vel guslu şey, gusul lugaten şeyde, lugatta seylanul ma'i sunun akmasıdır. Suyun akması yani yıkanma olayı. Yani su aktı mı biz bugün ona ne diyoruz? Yıkanma.
Şey.
Oldu mu inşallah? Suyun akmasıdır yani yıkanma. Oldu mu inşallah? Ala şeyi bir şeyin üzerine suyun akmasıdır. Mutlaka mutlak şey.
Mutlak.
Mutlak istiyorsa tabak olsun. Oldu mu işte? İstiyorsa elbise olsun. İstiyorsa bedenin bir bölümü olsun. İstiyorsa bedenin tümü olsun. Oldu mu?
Evet.
Fark etmez. Herhangi bir şeyin üzerine su aktı mı ki basit tabirle yani yıkanma ne yapıyoruz diyoruz.
Evet.
Bütün yıkanmalara lügatta ne deniliyordur? Gusül deniliyordur. Ve şer'an şeye gelince, şeriata göre gelince, fıkha göre gelince gusül nedir? Seylanuhu suyun ne yapmasıdır? Akmasıdır. Ala cemi'il bedeni. Bedenin tümünün üzerine suyun akmasıdır. Bir niyetin mahsusetin özel bir niyetle. Niyetinden biz bahsedeceğiz. Neveytu raf'el cenabeti birkaç tane niyet alternatif var bahsedeceğiz Allah'ın izniyle. Tamam. Şeriatta ise sadece nedir? Bedenin tümünün özel bir niyet. Bunu anladınız. Hepiniz ilim okuduğunuz için farka gelelim. Yani medrese ağzıyla konuşursak size birisi dese ki lügattaki gusülle şeriattaki gusül arasındaki fark nedir? Medrese ağzıyla diyeceksiniz ki lügattaki gusül amdır, geneldir, bütün yıkamaları kapsıyordur.
Bütün yıkamalar.
Ama şeriattaki, istilahtaki gusül ise hastır.
Özel.
Sadece bedenin tümünün özel bir niyetle yıkanmasına deniliyordur.
Evet.
Olayı anladım inşallah. Hı-hı. Şimdi bu biz ama hangi gusülden biz bahsediyoruz?
Şer'i.
Bana ne elbisenin yıkanması, tabağın yıkanması, şeriat yani bedenin tümünün bir niyetle yıkanması. O gusül. O guslü, o şer'i guslü gerektiren sebepler 6 tanedir. Kaç tanedir? 6 tanedir.
Altı tane. Üç tane
3 tanesinde erkek ve bayan ortaktır. Erkek ve bayan ortaktır yani bu üç neden erkeğin başına da gelebilir, kadının başına da ne yapabilir?
kadının başına gelebilir.
Gelebilir. 3 neden ortaktır.
Üç tane
Geri kalan 3 neden ise sadece bayanların başına gelen bir olay. Hayızdır, nifastır, işte doğumdur. Onlardan bahsedeceğiz. Bunlar erkekte tahakkuk etmeyen sebepler ki bayanlarda tahakkuk edip guslü gerektiriyordur. Ama 3 neden var.
ortak
Erkekler ve bayanlar orada ortaktır. Yani bu neden erkeğin başına da gelebilir. Erkek gusül yapacak.
bayanın başı.
Bayanın başına da gelebilir. Bayan da ne yapacak? Gusül yapacak. Girelim. Vellezî o şeyler ki yucibu gerektiriyor el gusle, guslü gerektiriyor. Yani şer'i yıkanmayı, o bedenin tümünü yıkanması, o şer'i guslü gerektiriyor. Şer'i guslü gerektiren şeyler sittetu eşya kaç şeydir? 6 şeydir.
Altı şey.
Vellezî yucibul gusle mübtedadır. Sittetu eşya ise onun neyidir? Haberidir. Güslü gerektiren şeyler sittetu eşya. Kaç şeydir? Altı şeydir. Onu hamil yapıyorsunuz, haber ediyorsunuz. Selasetun üç tanesi minha o altı şeyden üç tane teşteriku ortak oluyor. Fiha o üç tane de ortak oluyor. Er-ricalu erkekler ve nisa'u bir de bayanlar ortak oluyor. Ortak oluyor derken yani bu üç neden hem erkeğin de başına gelebiliyor hem de bayanın da başına geliyor.
Başına gelebilir.
Erkeğin başına da gelse gusül gerektiriyordur.
Gusül gerektiriyor, bayanın da
Bayanın da başına geldiyse gusül gerektiriyordur. İlişki erkek ve bayanın, erkek ve dişinin ne ilişki? Yani erkeklik organının bayan organının nedir? Girmesi. İlişki dediğimiz şey. İki sünnet yerinin birbirine ne yapması? Denk gelmesi, girme olayı. Olayı anladım inşallah. Erkeğin sünnet yerini biliyorsunuz. O bayanın ön avretine girdiği gibi, görünmeme boyutuna girdiği gibi hem erkeğin üzerine de gusül vaciptir, hem de bayanın üzerine de gusül vaciptir. Ama derecesi nedir? Erkeğin sünnet yerinin kaybolma derecesi. Bu kadar bir miktar girdiği gibi hem erkeğin üzerine gusül farzdır, hem de bayanın üzerine gusül farzdır. Bu girilen yer istiyorsa ön avret olsun. Oldu mu inşallah? İstiyorsa arka avret olsun fark etmez.
arkada da girdi mi işte.
Yani sadece ön değil. Arka avret olsun fark etmez. Oldu mu inşallah? İnsan olsun, istiyorsa hayvan olsun. Hayat sahibi olsun, istiyorsa ölü olsun. Biz küçükken Allah ıslah etsin bu değil de şimdi ne önemlidir? Erkekli uzu bu sünnet yeri önemlidir.
Bu sünnet
Yani tümünün girmesi, guslün farz olabilmesi için tümünün girmesi önemli değil.
değil.
Sadece o sünnet bölümü bayanın oğlum o ilişkinin olabileceği bölüme girdiği gibi, kaybolduğu gibi hem faile hem de mef'ula gusül farzdır.
Gusül. Mef'ul.
Tamam kardeşim. Adamın şey boyutu kesilmiş. O nedir?
Sünnet.
Sünnet bölümü ne yapmış? Kesilmiş. Oldu mu inşallah? O da şeriat diyor ki neyi miktar edeceksin?
Artık ona göre ayarlayacak.
Sünnet bölümü miktarını şey yapacaksın. Oldu. Adam bir trafik kazası ne yaptı geçirdi ve doğuştan sünnet yeri yoktur. Oldu mu? Allah uzak dursun. Yerhamüküllah. Onun miktarı düşünülecektir. O zaman o miktar girdiğinde gusül farzdır. Tamam kardeşim? Yine bir daha ikaz etmekle. Oğlum. Oldu mu? Bu olayda yani o ilişki organları olması gerekiyor. Tamam. Yarın bir gün başınıza gelir. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Fitil olayı hepinizin başına gelebilir. Demeyin gelmez. Yersiniz yersiniz. Oldu mu inşallah? Çıkaramazsınız. Mecbur fitile gidersiniz. Doktor yazar. Tuvalete gidersiniz. Fitili de kullanırsınız. Oldu mu inşallah? Şimdi fitil olayında. Oldu mu inşallah? Fitil olayında Bir şey arka avrete giriyor mu girmiyor mu?
Giriyor.
Belki bayanlar fitili önde de kullanıyor. Oldu mu inşallah? Fark etmez. Ama erkekler arkada kullanıyor. Fitili ne yaptı? Kullandı. Bu gusül gerekiyor mu? Buna gerekmiyor mu?
Gerek.
He? Gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Gerekmiyor.
Gerekmiyor. Kafaya bunu koyacaksın. İki ilişki şeyi olacak, organ olacak. Tamam kardeşim? Oldu mu? Zorlayın yapsa, zina yoluyla yapsa, isteyerek yapsa, istemeyerek yapsa, uykudadır.
Yine.
Oldu mu? Koca dayanamadı. Oldu mu? Kadın uyudu mu? Uyuduğunda davul zurna ne yapsan? Çalsan. Oldu mu? Nedir? Uyanmayan bir kadındır. Koca da bunu fırsat bildi. Dedi zaten davul zurna çalsan dahi bu kendine gelmiyor. O günde koca niyetini bozdu. Hanımıyla ilişkiye ne yaptı? Girdi. Yani o faillik organıyla mef'ulluk organı birbirine ne yaptı? Girdi. Oldu mu? Kadına da sabah dedi valla yani yaptık. Oldu mu inşallah? He? İki, yine gusül gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
O diğer hiç haber yoktu. Olayı anladım inşallah.
Evet.
Yeter ki fail olacak bir ilişki uzvu, bir de mef'ul olacak bir ilişki uzvu. Ön avret midir, arka avret midir önemli değildir.
Tamam.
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 Ve hiye oldu bu üç şey iltikaul hitaneyni. İki sünnet yerinin birbirine denk gelmesi, birbirine girmesi, denk gelmesi. Ve yuabberu tabir ediliyor. Enhazel iltikay. Bu birbirine denk gelmeden bahsediliyor, tabir ediliyor. Bir ilacı hayyin. Bir ilacı girdirmek, hayyin, hayat sahibi birinin ne yapması? Girdirmesi. Ama vadihen o hayat sahibi de ne olacak? Açık seçik olacak. Yani açık seçik erkek olduğu olacak veya bayan olduğu. Konsa müşkülün hükmünü ileride söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam, şu an yani açık seçik şeydir, erkektir.
Yani açık bayan açık.
Yani veya bayandır. Guyyibe kaybolmuş haşefetuhu. O sünnet yeri. Guslün farz olabilmesi için tümü değil. Sadece sünnet yeri içinde kaybolduğu gibi oldu mu?
Böylesi. Gitti.
Ama birbirine girmeleri gerekiyor.
Yani kaybolması gerekiyor.
Koca hanımına yaklaştı, biraz öptü, okşadı, üzerinde kapı çaldı, mecbur gitti. Hiç birbirlerine ne yapmadılar? Gusül ona şey değildir, farz değildir. Guslün farz olabilmesi için, yani öyle o dediğimiz o yatak olayına girme değil ha. Bu erkeklik uzvu, bu sünnet bölümü girdiği gibi o zaman olur. Tümünün girmesine gerek ama o bölüm ne yapması gerekiyor?
Yok.
Girmez. Girdiği gibi ona gusül farzdır.
Böylesi.
Tamam kardeşim?
Tamam.
Haşefetu zekeri, o zekerin, o ön avrat zeker, onun haşefesi, sünnet bölümü kaybolacak.
Kaybolması lazım.
Minhu ondan ne yapacak? Kaybolacak.
Kaybolacak.
Eve kadruha min maktu'iha.
Yani kesilmişse onun kesilmişse
Eğer o sünnet bölümü ne yapılmışsa, kesilmişse o zaman onun neyi?
miktarı.
Miktarı. Yani gusül farz olabilmesi için ya o sünnet bölümü baz alınacak, sünnet bölümü yoksa kesilmişse o zaman onun miktarı baz alınacak.
Yoksa da onun miktarı.
Bu kadar girdi mi o zaman gusül ne oluyordur?
Böylesi.
Farz oluyordur.
Gerekiyor.
Ama İlla bu ilişki uzuvları olacak ha.
Böylesi.
Oldu mu? Fitil veya örneğin herhangi bir şey olmaz.
Olmayacak.
Onlar şey gerektirmez. Guslü ne yapmazdır? Gerektirmez. Olayın içinde o ilişki organlarından fail bölümü bir de mef'ul bölümü illa ne yapması gerekiyor? Olması gerekiyor. Oldu mu inşallah? Fi fercin. Nerede olması gerekiyor? Ferç. Oldu mu inşallah? Oldu mu? Ferç sadece ön avret değil ha. Şeyle.
Arka.
Arka avret. Oldu mu inşallah? Ve yesirul ademiyul mulecu fihi cunuben. İkaz etmesi gerekiyor. Çünkü çok konularda de böyle hep faile hüküm bindiriyoruz. Sen yaptın, senin gusül yapman gerekiyor. Yani şeriatın bazı konularda mef'ula bir şey ne yapmıyoruz? Yüklemiyoruz. Diyor. Hem fail de yani cenabet yapan kişi de bir de cenabet olunan kişi yani o ilişkinin olduğu, o duhulun ona ne yaptığı olduğu, o mef'ul bölümü de şey oluyor. Cenabet oluyor. Bu hüküm ikisini kapsıyor. Ve esir oluyor. El ademiyyü o insan ki el mulecu fihi. Ona girdirilmiş. Oldu mu yani? Ona girdi yani.
Girdirilmiş. O da cünüp.
O da cunuben. O da şey oluyor. Cunub oluyor. Bir ilacı mazukire. Yeter ki o zikredilen şeyin girmesi. Zikredilen şey neydi? O sünnet bölümü. Ne yaptıysa girdiyse hem yapan da cenabet oluyor.
Hem yapar.
O sünnet bölümünün girdiği şahıs da oldu. O da şey oluyordur. Cenabetli oluyordur. Tamam kardeşim. Ölüye gelince ölü yapsa yine cenabet oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor. Ama o karşı taraf ölü olduğu için mükellef olmadığından ötürü onun guslü bir daha ne yapmaz?
Hangisi yaptı? Evet.
Tekrarlanmaz yani. Ve emmel meyyitu şeye gelince, ölüye gelince fela yu'adu gusluhu.
Ölüyor. Guslu iade edilmiyor.
Onun guslü tekrarlanmaz. Değil zaten öldüğünden ötürü yıkamıştık ya.
Böylesi.
Fela yu'adu guslu. Guslu tekrarlanmaz bir ilacın fihi. O ölünün o uzvuna girdirmekle oldu mu şey olmazdır. Cenabetle nedir? Guslu tekrarlanmazdır. Tamam?
Böylesi.
Çünkü mükellefiyetli yoktur. Tamam?
Böylesi.
Şimdi şeye gelince hunsa müşkül anlatıyorum. Onu inşallah. Hunsa müşkülün arka avreti bütün insanlarda olduğu gibi kaç tane arka avret var?
Bir.
Bir. Yani hunsa müşkülün normal erkek ve bayandan farkı ön avretle alakadardır. Arka avretle değil.
Değil.
O zaman konumuz arka avret değildir.
Zaten
Birisi hunsa müşkülün arkasından yaklaştı. Hunsa müşküle gusül farz mıdır değil midir?
evet.
Farzdır. Nasıl ki hunsa müşkül olmayan birine arkadan yaklaştığında hem yapan hem de yapılana gusül şu olduğu gibi farz olduğu gibi bu hunsa müşkül.
Ulaşırsa gusül gerekiyorsa olduğu gibi insan
Çünkü orası herkeste olduğu gibi 12'de birdir.
böylesi.
Onun normal erkek ve bayandan ayırt eden nedir?
O bir tane.
Erkeğin yani vadıh erkek olan bir uzvu var. Oldu mu inşallah? Vadıh bayan olan yine kaç uzvu var ilişki uzvu? Bir var. Zeker, ferç dediğimiz şeyler.
Böylesi.
Ama hunsa müşkül, zaten ismi de güzel, müşkil, sıkıntılı.
Böylesi.
Yani hem erkeklik şeyi de var, Uzvu da var. Hem de bayanlık uzvu da, organı da vardır. Yani ikilidir. Bu ne zaman cenabetli olur? Abdest konusunu eğer biliyorsanız bu ne zaman cenabetli olur? Bu eğer iki uzvu kullanıldığında şey olurdur. Cenabetli olur. Bir uzvu kullanıldığı müddetçe o şey olmazdır. Cenabetli olmaz. Biri diyelim ki onun o bayan organına, ilişki organına ilişkiye ne yaptı?
Girdi.
Girdi. O kullanıldı mı kullanılmadı mı?
Kullanıldı.
İlişkiye giren erkek cenabetli oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Oldu. Ama bu hunsaşı olduğu için, müşkil olduğu için, ikisi devreye ne yapmadığı için girmediği için oldu mu? Cenabetli değildir. Ama o oraya bir defa yapıldı. 10 dakika, bir gün, 2 gün ne sonra o bu sefer erkeklik uzvuyla o birisine şey yaptı. İlişkiye ne yaptı? Girdi. O zaman cenabet oldu. Çünkü ikisi kullanıldı. Yani ya budur ya da budur. Biz niye guslü farz etmiyoruz? Oğlum ona karşı farz. Çünkü hangisi olduğunu bilmiyoruz. Hep bu kullanıldığında ya buysa, belki onun o ilişki buysa yani bu aslında bu, asıl olan budur. Yani bu fazladır. Onun için hep bu olduğunda, bu olduğunda, bu olduğunda şey değil. Ama bu olduktan sonra bu da ne yaparsa olursa zaten ihtimal kalmıyor. Ya kadındır o, ya erkektir o. İkisinde ne yaptı?
Kullandı.
O zaman gusül gerekti. Ama ne zaman gusül gerekiyor? İkisi ne yaptığında? Kullanıldığında. İkisi kullanıldı, aynı anda kullanıldığında da şart değil. Bugün onun ön avreti bayan o nedir organıyla birisi şeye girdi. İlişkiye girdi. Onun üzerine gusül farz değil.
Yok.
Ertesi günde o da erkeklik organıyla birisi de şeye girdi. O zaman ihtimal zaten ne yapmadı? Kaldı. Ya odur ya odur. O zaman illa gusül farzdır. Ama biri ne yaptığı müddetçe, kullanıldığı müddetçe ona gusül vacip değildir.
Ona gusül vacip değil.
Oldu mu inşallah? Zaten abdest konusunda buna benzer bir şeyler söylemiştik öyle. Tamam arkadaşım. Ve emmel hunsal müşkilu, hunsayı müşkil. Niye müşkil demiş? Çünkü durumu sıkıntılı mıdır değil midir?
Böylese.
Sıkıntı. Diğer vadıhtır, apaçık erkek olduğu ve bayan olduğu apaçıktır. Bu müşkildir. Yani ne tam erkektir, tam kızdır.
Ne tam
Onun için müşkil, sıkıntılı, eşkele. Oldu mu inşallah? Fela gusle aleyh. Onun üzerine gusül olmaz. Bi ilacın fi kubulihi. Nedir? Bi ilacı haşefetihi. O kendi haşefesini birine ne yapmış?
Girdirmiş.
Olmaz. Ama yapılan oluyor.
Oluyor.
Ama o olmuyor.
Oluyor.
Çünkü iki sefer. Bir de vele bi ilacı fi kubuli. Biri de onun ön avretine ne yaptı mı? Girdirdi mi? Yine şey değildir. Ama ikisi ne yaptıysa
Kullandıysa o da
mustakil mustakil olarak yani ya bunu kullandı ya da bunu ne yaptı?
Ya erkektir ya bayandır.
Kullandı.
İki erkek
Birini kullandığı müddetçe gusül onun üzerine şey değildir. Farz değildir. Ama ikisi bir şekilde ne yaptı?
İki.
Kullandı. Bir gün bunu kullandı, bir gün diğerini kullandı. O zaman ihtimal yok. O zaman onun üzerine gusül farz oluyordur.
İnşallah anladınız. Tehlikeli konudur. Sadece size soru sorulduğunda bilmeniz için bu şekilde anlatılmıştır. Tamam kardeşim.
O zaman.
Yeter oraya kadar, Allah muvaffak eylesin.
Peki cenabet.